Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size dünyanın en güzel e, en güzel kanallarını göstereceğim. İlkinden başlayalım. Ama arkadaşlar üç tane. Yani şimdi söylemeyeyim, göstereceğim tabi. Arkadaşlar birincisi Y T Y M N B S. Gördüğünüz gibi çok güzel videoları var. Ee, yani hiç kimseden, TikTok'tan, YouTube'dan, hiçbir şeyden çalmıyor. Yani çok güzel videolar var. elli bir elli iki abone. Yani bu videoları nereden buluyor hiç bilmiyorum. İkinci kanalımıza geçelim. İkinci kanalımız abimin kanalı, sürekli hediyeler. Bir tane videosu var, daha dün başladı tabi. Bir tane videosu var, Moftim diye bir oyun var. Ee, çekiliş şey yapıyor. Çekiliş kazanana beş bin nakit veriyor. Ama bu doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de bu kanala abone olun. Çok şekilli, havalı hem de. Ben de ee, şey profilimi değiştirmeyi düşünüyorum. Neyse, bay bay. Üçüncü kanalımız. Ben Arkadaşlar üçüncü kanalımızda gördüğünüz gibi M R T Stars. Bu kim derseniz e, Eymen'in arkadaşıymış. E, e, inanmıyorsanız bakın, e, o şu kanal. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Bu da e, kuzenimin arkadaşının e, <laughs> kuzenimin arkadaşı kanalı kanalı. yüz otuz iki abone. Buna da abone olmayı unutmayın. Bay bay.